I know gold is not enough.
Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimde size move taşıma komutu ve copy kopyalama komutunu göstereceğim. İki adet uygulama yapacağım arkadaşlar. Şimdi move taşıma komutuna geçmeden önce bir daire çizelim arkadaşlar. Circle komutuna girdim. Farenin sol tuşuyla bir kere tıkladım. 20 yarı çaplı 40 çapında bir daire çizdim arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir line'ımız olsun arkadaşlar. 70 birim uzunlukta. Arkadaşlar şu daireyi kopyalamak istiyorum aynısından. Şu modify bölümünden copy'ye geliyorum arkadaşlar. Farenin sol tuşuyla bir kere tıklıyorum. Diyor ki select object, objeni seç diyor. Objemi seçiyorum arkadaşlar. Enter'a bastığım zaman bana diyor ki kopyalamak istediğin yerden tut ve nereye kopyalamak istiyorsan oraya götür arkadaşlar. Ben merkezinden tutuyorum. Kopyalıyorum arkadaşlar. F8'im açık olduğu için düz yukarı gidiyor arkadaşlar. F8'i kapattığım zaman istediğim yere kopyalayabiliyorum. Şuraya kopyalamak için farenin sol tuşuyla bir kere tıklıyorum. Kopyaladım arkadaşlar. Copy komutundan çıkmazsanız eğer kopyalamaya devam edecek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de şuraya kopyalayayım arkadaşlar. Şunları sileyim arkadaşlar. Delete'den sildim. Şuraya gördüğünüz arkadaşlar iki adet dairemi kopyaladım. Bunu bir tane daire daha çizdim arkadaşlar şuraya. Bu da 10 yarı çapında 20 çapında bir dairem olsun. Bunu da taşım arkadaşlar. Move komutuna geliyorum. Farenin sol tuşuyla bir kere taşıdım. Select object, objeni seç diyor. Seçtim arkadaşlar. Enter'a bastım. Diyor ki artık taşıyabilirsin. Bir noktadan tut ve taşı. Merkezinden ya da köşelerinden taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Ben merkezinden tutuyorum. Şuran midpoint'ine gelmek istiyorum arkadaşlar. Midpoint'ten taşıdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya da klavyeden M yazıp taşım move komutuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. M yazıp enter'a tıkladım arkadaşlar. Diyor ki objenizi seçin. Objemi seçtim. Enter'a bastığım zaman taşıyorum arkadaşlar. Copy komutu için de klavyeden C yazıyorum arkadaşlar. Enter'a tıklıyorum. Objeni seç diyor. Seçtim arkadaşlar. Enter'a tıklıyorum. Ve böylelikle kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Şunu sileyim.
Arkadaşlar bir örneğimiz var. Ona geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada R 12,5 12,5 yarı çapında bir dairemiz var. Şu 5 yarı çapında, bir de şuradaki 10 yarı çapında bir dairemiz var arkadaşlar. İlk önce şunu çizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra şu ikisini çizip kopyalayıp taşıyacağız arkadaşlar şu köşelere. Tüm köşeden köşeye uzunluğum 50 birim. Şuradan şuraya da uzunluğu 50 birim görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu çizmeye başlayalım. 12,5 yarı çapında bir daire, 5 ve 10. 12,5, 5 ve 10. Circle komutuna geldim. Komuta girdim. Faremi açıyorum arkadaşlar. 12.5. Biliyordunuz zaten, anlatmıştım. Virgül girmiyoruz arkadaşlar. Nokta giriyoruz. 12,5 yarı çapında çizdik arkadaşlar. Daha sonra 5 aynı dairenin üzerine geliyorum merkezini görmek için. 5 yarı çapında bir daire. Komuta tekrar girmek için boşluk tuşuna bastım ya da enter tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Diğeri ise 10 yarı çapında bir daireydi arkadaşlar. Çizdim arkadaşlar. Şunları bir taşıyalım arkadaşlar. Move komutuna geldim. Objemi seçiyorum. Enter'a tıklıyorum ve taşıyorum arkadaşlar. Uzunluğumuz 50 birimdi köşeden köşeye. Midpoint'in tam orta noktası olması için 25'e gideceğim arkadaşlar. 25 birim sağa gideceğim arkadaşlar. 25 birim sağa taşıdım. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. 50 birim olduğu için tam orta noktası 25 birim arkadaşlar. Şu dikey olan da tam orta noktası 25. Yani 25 birim midpoint, yani tam orta noktasına gittim. 25 birim de yukarı çıkacağım. Buranın yarısı 25 birim, tam şu köşeye geleceğim arkadaşlar. 25 birim. Tekrar seçtim. Ya da şöyle de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Seçip move komutuna girip buradan taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. 25 birim yukarı. 25 birim yukarı gittim arkadaşlar. Aynısından bu sefer de kopyalama komutu yapalım arkadaşlar. 4 tane lazım. Copy'ye geldim arkadaşlar. Objemi seçtim. Enter dedim. Tam köşeden olduğu için tam şu köşeye götürdüm arkadaşlar. Şu köşeyle şu köşenin uzunluğu 50 birim yatayda. Dikeyde pardon. Yatayda da 50 birim. 4 köşeye kopyalayacağım arkadaşlar. Şu köşeye, şu köşeye, şu köşeye. Birini yaptık. 3 köşe kaldı. Merkezinden 50 birim aşağıya kopyaladım. Merkezinden 50 birim sola kopyaladım. Şunun seçip copy komutuyla merkezinden 50 birim aşağıya kopyaladım.
Arkadaşlar tam 50 birim şu köşede. Dairelerimiz şu köşede. Şu köşede. Şurada olması için görüyorsunuz 10 yarıçaplı, yani şuradan şuraya uzunluk 10. Yani şuradaki daire 10 birim sola gidecek. 10 birim aşağıya gelecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. 10 birim sola, 10 birim aşağıya gelecek. Diğerleri için de 10 birim sağa, 10 birim aşağıya, 10 birim yukarı, 10 birim sağa, 10 birim yukarı, 10 birim sola diye gidecek arkadaşlar. Bunu seçtik. Move komutuna geldim arkadaşlar. Merkezden 10 birim aşağıya. Tekrar seçtim. Move'a geldim arkadaşlar. 10 birim sola. Şuradan da yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Objenizi seçiyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz. Merkezinden 10 birim aşağıya. Tekrar move komutuna giriyoruz arkadaşlar. 10 birim merkezinden sağa. 10 birim sağa. 10 birim yukarıya. Arkadaşlar merkezinden tutup tutmanız önemli değil. Yani merkezden taşıyacağız da şurada objemi seçtim. İstersen şuraya tıklayıp da 10 birim yukarı öteleyebilirsiniz. Move'a geldim arkadaşlar. 10 birim sola öteledim arkadaşlar. Şu köşelerde kuadratından çizelim arkadaşlar. Line'ımızı alıp çizdik arkadaşlar. 30 birim. Niye 50 birimde arkadaşlar? 10 yarıçap aşağıya geldik. 10 da buradan yukarı çıktık. 20, 50'den 20 çıkart 30 arkadaşlar. Şuraya da 30. Şuraya da zaten şimdi ölçeceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz. Şimdi trim komutuna geldim arkadaşlar. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım. Enter dedim. Şimdi bunları budayacağız arkadaşlar. Şunu da şöyle seçip silebiliyoruz. Arkadaşlar çizimimizi yaptık. Şimdi kontrol edelim. Ölçülendirmesine bakalım. Doğru yapmış mıyız? Siz de bir görün. 10 5 12,5 5 10 12,5 5 10 12,5 arkadaşlar. Tam tutamadığımız için tam köşesinden tuttuğumuz zaman net açı uzunluğu veriyor. Şuradaki az önce şuradan tuttuğumuz için küsuratlı gözüktü.
Tekrar linear'ımı alıyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya yatay uzunluk. Dikey uzunluk 50, yatay uzunluk 50. Dairelerimiz 5'e 10, 12,5. 5'e 10, 12,5. Yatay 50, dikey 50. Bu şeklimizi çizdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya şu dairenin içine merkezini çizdim arkadaşlar. Midpoint'ini öteledim. Move komutuyla, kopyalama komutuyla buraları kopyaladım arkadaşlar. Ve çizimimizi yaptık arkadaşlar. Eğer ki move ya da copy kullanmasaydık şuraya bir dikdörtgen çizecektik 50-50. Köşelerinden TTR yapacaktık. Ya da fillet'le yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir şekli çizmenin birden fazla yolu var AutoCAD'de. Bunu da görüyorsunuz. Bu şeklimizi de böyle çizdik arkadaşlar. İkinci şeklimize geçelim. İkinci uygulamamızı yapalım. Arkadaşlar ikinci uygulamamız şöyle. 20 çapında bir daire, 40 çapında bir daire. Şurada ise 30 çapında bir daire, 16 çapında bir daire. Şu ikisinin ölçüleri aynı. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. 20 çapında ve 40 çapında daire çizeceğiz. 20 ve 40 çapında. Onun için çapı 20 olan yarı çapı 10 girip çapı 20 olarak verecek arkadaşlar. 40 çapı için ise yarı çapı 20 girip 40 çapını verdi arkadaşlar. Şu ikisini çizdik. 30 ve 16 çapında, yani yarı çapı 8 ve 15. Yarı çapı 8. Aynı merkezden tutalım ki taşıması kolay olsun arkadaşlar. Komuttan çıktım. Bazen böyle donabiliyor arkadaşlar. 8 ve 15 arkadaşlar. 15 buydu. 8 de şuydu arkadaşlar. Move komutuyla taşıyorum arkadaşlar. Farenin sol tuşuyla Move'a girdim. Objemi seçtim. Sağa doğru merkezinden şu merkeze 80 birim öteleyeceğim arkadaşlar. 80 birim taşıdım arkadaşlar. Daha sonra iki merkez arasındaki uzaklık 60 arkadaşlar. Demek ki buradan buraya 30 birim öteleyeceğim. Kopyalayacağım arkadaşlar. Buradan buraya 30 birim kopyalayacağım. Ya da şunu şöyle yaparız arkadaşlar. 30 birim yukarı move'la taşıyıp 60 birim aşağıya kopyalayacağız arkadaşlar. 30 birim yukarıya ötelemek için move'a geldim. Move'a tıkladım arkadaşlar. Objemi seçtim. 30 birim dedim. Yukarı taşıdım arkadaşlar. Copy komutuna girdim. Objemi seçtim. Enter'a bastım. Merkezinden tutup 60 birim aşağıya ötelemiş bulunmaktayım arkadaşlar.
Şunları da yaptık arkadaşlar. Şuradan şuraya 60 yarı çapında bir TTR tangent radius görüyorsunuz arkadaşlar. Şurası ise 50. Şurada ise 40. 60, 50, 40 TTR yapacağız arkadaşlar. Geldik arkadaşlar komutumuza. Tangent radius'u seçtik. Şuradan şuraya 60. Şuradan işte tekrar en son enter'a bastığınız zaman arkadaşlar geçen dersimde söyledim, center radius'a geçiyor. Tangent radius için buraya gelip seçmemiz lazım. 60'ı seçtik arkadaşlar. Şurası 50. Tekrar gelip seçiyoruz arkadaşlar. 40 birim arkadaşlar. TTR'mizi yaptık. Şimdi trimle buraları budayalım arkadaşlar. Trim'e geldim. Farenin sağ tuşuna basabilirsiniz ya da Enter'a. Farenin sağ tuşuna bir kere bastım. Trimledim. Burayı da trimledim. Şimdi şeklimize bakalım arkadaşlar. Şurası yok. Şuraları trimleyeceğiz. Trimledik arkadaşlar. Şeklimizi çizdik. Şimdi ölçülendirmesini yapalım. Çap cinsinden şey yapmıştık buraları, daireleri. TTR'leri de yarıçap cinsinden ölçülendireceğiz. Dikey ve yatay olarak ölçülendireceğiz arkadaşlar. İlk önce dikey ve yatay olarak ölçülendirelim. Şuradan şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz, çakıştığı yerden 80 birim. Merkezinden merkezine, tam merkezinden tam merkezine 60 birim. Çapa geçelim arkadaşlar. Şuranın çapı 40, 40'a 20, 30'a 16, 16'ya 30, 40'a 20. TTR ile çizdiğimiz şu tangent radiuslar ise yarıçap cinsinden 60, 50, 40 diye çizmiştik. Şimdi onları ölçülendirelim. 60, 50, 60, 50, 40. Arkadaşlar bu çizimimiz de böyleydi. Gördüğünüz gibi move ve copy komutlarından yararlandık şu iki çizim yapmak için. Arkadaşlar daha sonraki derslerimizde komutlarla ilgili örnekler de çizeceğiz. Zaten öyle de yapıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğendiyseniz eğer arkadaşlarınıza önermeyi, beğenip yorum atmayı, kanalımıza dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.